Taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım. Bugün benim doğum günüm. Başka soruyu kabul etmiyorum. Bildiğim tek cevap var. Yaşasın diyorum kendime. <laughs>
Valla bizim için beste yaptınız. Çok teşekkür ederiz.
Evet, sözler bana ait. Ve mimarımla geldim tabii. Seçil sevgili arkadaşım, dostum, doktorumuz, canımız, estetik, her şey. <laughs> Ses, kulak, her anlamda. Bütün her şeyimi ona danışıyorum gerçekten. Hayatıma gireli 1,5 yıl oldu.
Evet.
İyi ki girdin gerçekten. 1,5 yıldır herkes beni konuşuyor. <laughs>
Canlı yayında bir estetik.
Hande Hanım, evet, genelde herkes saklıyor çünkü hani estetik olmadım, oldum gibisinden.
Evet. Genelde herkes çok dürüst o yüzden. <laughs>
Bir Seda Hanım bir de siz galiba sosyal medyada paylaştınız Fransız askısı.
Ya biz yakalandık.
Fransız askısı.
<laughs> Yakalandık.
Evet.
Yani gerçekler zaten ortada. Yer çekimi kanunu var. Bir de yani bu işte başa çıkabilen insanlar da var. Bizim mesleğimizde de var. Mesela Ajda Hanım, her zaman hayranım kendisine.
Size de övgüler yağdırdı.
Evet, evet, ben inanılmaz güzel bir doğum günü geçiriyorum. Hem Ajda Hanım'ın söyledikleri hem Bülent Hanım'ın söyledikleri. O yüzden de herkese çok teşekkür ediyorum. Her ikisine de çok teşekkür ediyorum. Bize destek olan herkese de teşekkür ediyorum. Gündemi saçma konularla meşgul ediyoruz ama ben eğleniyorum yani bir taraftan. Bir sıkıntı yok. Seçilciğim sen anlat birazcık.
<laughs> Ne anlatayım?
<laughs>
<laughs> Zaten ortada.
Fransız askısı.
Fransız askısı olabilir, evet, gerçekten.
Evet.
Gençliğe doymuyorsunuz, gençleşmeye.
Biraz anlat. Hayır.
Ya şimdi aslında benim anlatmama gerek yok çünkü her şey ortada.
Yaşlanmayan kadın.
Yani yaş aslında alıyoruz ama almayı da engelleyebiliyoruz. Aslında benim amacım şu, yaş aldıkça gençliğimize geri dönmek, geri dönebilmek ve ben de bunu başardığımıza inanıyorum. Aslında her şey, benim hiçbir şey söylememe gerek yok. Kendisi zaten bunu ispatı. Yani yapmak istediğimiz şey insanlara biraz olsun enerji verebilmek, şu sıkıntılı ortamda biraz olsun mutlu edebilmek, bir destek olabilmek, onların da bir hayatına dokunabilmek beni çok mutlu ediyor.
Evet.
Başka hiçbir şeyin de aslında bir anlamı da yok. Yani insanlar mutlu olduktan sonra her şey çok güzel.
Hande Hanım, size neler hissettirdi peki bu?
Evet, bugün de
Yani ben zaten enerjim çok iyi. Genç, çok genç hissediyorum her zaman kendimi. Hiçbir zaman yorgun hissetmiyorum ya da böyle yaş aldıkça ağırlaşmak gibi bir şey olmuyor. Tam tersi, daha da hafifliyorum. <laughs> Tabii ki bu takviye, bu destek teknik olarak böyle şeyler yapabilmek için. Yani bu çok büyük bir şans bizim için. Eskiden yoktu böyle şeyler.
Evet.
Ameliyat oluyordu herkes, yüzünü gerdiriyordu falan böyle. Mimiksiz bir surat oluyordu falan. Ama şu an çıkan teknikler çok iyi. Ama tabii her şeyden önce hocamız çok iyi.
Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten yani biliyorsunuz doktor var, doktor var.
Çok sağ olun.
Şarkıcı var, şarkıcıcık var.
<laughs>
Allah kostüm var, kostümcük var.
Yorum var, yorumcuk var.
Var yani, var. Cık cık cık.
Doğum gününüz kutlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Bugün de 25. doğum gününüzü kutluyorsunuz.
Ay sağ ol hayatım.
Evet, aynen. Yani biz yaş almıyoruz.
Bu iltifatı kabul ediyoruz.
30'dan üzeri yok bizim için.
<laughs> Aynen öyle.
Sürpriz bir doğum günü müydü? Kim organize etti?
Aslında tabii ki Covid'den ötürü bir şey yapmak istemedim ama arkadaşlarım eve gelip pasta falan gibi sürprizler yapacaklardı. O yüzden işi buraya çevirdik. En yakınlarım, ailem burada zaten. En yakın dostlarım, oğlum, Polat, sevgilim. Herkes burada.
Mişa Bey nasıllar?
Bütün sevdiklerim iyiler, iyiler. Gayet memnunlar.
Siz neler yapıyorsunuz peki? Neler söyleyeceksiniz?
Biz de yeni bir şarkı yaptılar bana doğum günü hediyesi. Şu an ben eve gidip onu hemen kaydetmenin peşindeyim aslında. <laughs> Yeni bir şarkı geldi doğum günüme özel.
Kimden hediye peki onu öğrenebiliyor muyum?
Yani dün gece yapıldı.
Mişa.
Mişa'yla, evet, Mişa'yla Berksan birlikte yaptılar. Bugün dönünce buradan sonra şarkıyı kaydedeceğim. Bakalım neler olacak.
En güzel hediye de oldu herhalde.
Aynen öyle oldu valla. Bütün yani hediye artık umurumda değil benim zaten bu saatten sonra da insanlar, arkadaşlarım, dostlarım yanımda olduğu müddetçe dünyanın en güzel şeyi. O yüzden de beni yalnız bırakmadılar. Hepsi buradalar. Teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Öpüyorum ve gidiyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz ama.
Sahne kıyafetleri çok konuşuluyor Hande Hanım.
Tıtıtım, tıtıtım kaçıyor.
Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Break dans yaparak gidiyordu.
İzzet Bey'in de açıklamaları var, sizin de açıklamalarınız var. Onlarla ilgili biraz <laughs> yorum alsaydık sizden.
La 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 la. Dansa mı kaldınız mı? <laughs> Hemen kabul ediyorum. Hoşçakalın diyorum.
İyi akşamlar.
Hande Hanım bir fotoğraf alayım.
Ay alsaydın aşkım ya.
Aldım bolca aldım.
İyi akşamlar, iyi ki doğdunuz.